Adalet ve Kalkınma Partisi grubu adına Sayın Cuma İçten konuşacak, Diyarbakır Milletvekili.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, her zaman inanarak ifade ettiğimiz bir gerçekle konuşmama başlamak istiyorum. Bu ülkenin AK Parti öncesi ve sonrası ile ilgili gerçeği şöyle ki, AK Parti öncesi ülkemizdeki insanlarımızın gözyaşlarına, AK Parti sonrası ise ülkemiz insanlarımızın umutlarına bakmamız lazım. Kan, gözyaşı, ölümler, ayrılıklar, kederler ve hüzünler. Bir bir elimizden kayan hayatlar, küçücük bedenler içerisinde kocaman yüreğe sahip insanlarımızın gözyaşları. Türk'ü, Kürdü, Arabı, Çerkezi, Lazı, Müslümü, gayrimüslümü, Şafisi, Alevisi ile birlikte bu saydıklarım ve çok daha fazlasını yaşadığımız ülkemizin tarihinde saklı. İktidarımız öncesi Kürt sorununa bakmak için bin dokuz yüz yirmi beşlere Şeyh Said olaylarına kırk yedi dedemizin düzmece istiklal mahkemelerince yargısız infaz edilirken idam sehpasını kendi ayağıyla iterken döktüğü gözyaşına bakmak lazım. bin dokuz yüz otuz yedi yıllarında Diyarbakır'da kalkan uçaklar Dersim'i bombaladığında çırılçıplak bir vaziyette annesinin ölümüne şahitlik yapan çocukların gözyaşlarına bakmak lazım. bin dokuz yüz yirmi beş ile iki bin bir yılları arasında sayısız köyleri yakılan Kürtlerin bir gece ansızın traktörlere binerken dedelerinin miras bıraktığı toprakları geride bıraktıklarında hüzünle köylerine el sallayıp veda ettirilen insanlarımızın gözyaşlarına bakmak lazım. doksanlı yıllarda sabah evinde beş yaşındaki kız çocuğunu kucağına alıp koklayarak öpen babanın akşam eve geldiğinde kapısı önünde üniformalılar tarafından yargısız infaz edilirken kızının kokusuna hasret sevdikleriyle helalleşmeden ölüme yürümesine bakmak lazım. Öz ninemin kışın soğuğunda çocuğunu ısıtmak için göğsüne yaslayarak ölümüne sebep olduğu için yaşadığı travmaya ve gözyaşlarına bakmak lazım. doksan yedi Çekiç Harekatı'nda bulunduğum yıllarda otuz asker arkadaşımın ailelerini televizyon ekranlarında tabutlara sarılmış gözyaşlarını dökerken izlediğimde yanımdaki asker arkadaşlarımızla akıttığımız gözyaşlarına bakmak lazım. Ölmüş P K K'lı Kürt gencinin boynunda asılı olan cevşenle benim boynumdaki cevşenin aynı dini geleneğinden olmasının yarattığı gözyaşlarına bakmak lazım. Çocuğu yuvasında koparılan bir babanın evladı dağa götürülürken içinde kopan fırtınalara attığı sessiz çığlıklara ve gözyaşlarına bakmak lazım.
Ben senin hakkını savunuyorum, neden Kürtlere ihanet ediyorsun diyerek korucu olan köylere baskın düzenleyip kadın, çocuk, yaşlı, genç ayrımı yapmadan Kürtlerin eliyle binlerce Kürt'ün gözyaşlarına bakmak lazım. Ya devlet ya P K K denilerek tercih yapmak zorunda bırakılan ama neticede her iki tarafta da zulüm gören insanların ahlarına ve gözyaşlarına bakmak lazım. Yıllarca okulda ayrı, kendi evinde, sokağında, köyünde ayrı bir dil ile başka başka duygular yaşayan Kürtlerin ne Kürt olmayı ne Türk olmayı beceremeyenlerin gözyaşlarına bakmak lazım. Dağda çocuğunun cenazesi gelen bir annenin kendi çocuğunun nereye gömüleceğine karar vermemesi ve yasını dahi tutamamasına, gözyaşlarına bakmak lazım. Veya dağa çıkışında pişman olup geri, geri dönmek isterken kendi arkadaşları tarafından infaz edilirken annesinin sözlerini kulağında çınlarken akan gözyaşına bakmak lazım. Şehit evlerinde duvarda asılı resimlere, resimlerle her gün konuşarak büyüyen çocukların bu durumunu şahitlik yapan annelerin, baba annelerinin, diğer büyük çocukların döktüğü gözyaşlarına bakmak lazım. Evet, acılarımız Kürdü ile Türkü ile o kadar çok ki hangisini birbiriyle yarıştırmaya başlayalım? Hangisi bir diğerinden kıymetsiz ve değersiz ki? sekiz bin kamu görevlisi öldü. yirmi iki bin P K K'lı, yirmi bine yakın insanımız öldü. elli bin insan. Hadi isimleri okuyarak tek tek saymaya başlayalım. Öncelikle hepsine Allah'tan rahmet diliyorum. bir. Şehit Piyade Er Altan Yenil. iki. Şehit Polis Ahmet Yaşar. üç. Diyarbakır Koçkar Köyü'nde korucunun hamile olan eşi Kadriye Yatıcı. dört. on beş yaşında dağa çıkmış Zozan Arif. beş. Daha anne karnındayken ve kundağındayken kurşunlarla parçalanmış, ismi bile belli olmayan masum bebekler. Bunları saymak, ara vermeksizin sadece iki gün sürer arkadaşlar. Dile kolay. Hepimizin acılarımız var. Asker, polis şehitleri, ailelerinin acıları bizim acımız. Dağda ne sebep olursa olsun ölen vatandaşlarımız bizim vatandaşımız. Acı hepimizin, yas hepimizin, gözyaşları hepimizin. Bu acılarla, kan ve gözyaşıyla, ağıtlarla yaşadığımız tarihti. İşte bir de şimdi demin bahsettiğim gibi AK Parti sonrası olarak olaya bakmak lazım. Biz gelmeden ülkemiz zaten o hal yüzünden bölünmüştü. Biz ülkemizi bölmekten kurtardık ve bir bütün hale getirdik. yirmi bir saatte elimizde karne ile köyümüze giderken hesabını verdiğimiz un, şeker, çayın hesabı artık elhamdülillah sorulmuyor. Şimdi ben köyüme bir saatte gidiyorum. Babam Diyarbakır cezaevinde hapisteyken annemle ziyarete gittiğimizde tek kelime konuşmadan sadece birbirlerine bakarak gözler ile konuşmuşlardı. Ben gözyaşları içinde kaldığım o anı hayatım boyunca unutmadım.
Oysa şimdi artık ana dilini konuşmak, okullarımızda öğrenmek elhamdülillah serbest. on yedi bin beş yüz faili meçhul denilen ama aslında derin devlet tarafından işlenen cinayetlerin on dört bin beş yüz tanesinin failini bizim iktidarımız bulmuştur. Ve AK Parti iktidarında işlenmiş siyasi bir tane cinayet yoktur. Köye dönüşler başlamıştır ve artık topraklarımızı da ekmeye başladık. AK Parti iktidarı ile Kürt sorunu bitmiştir değerli arkadaşlar. Bir Arap'ın ülkemde ne kadar sorunu varsa bir Kürt'ün de o kadar sorunu kalmıştır. Sorun demokrasi, insan hakları ve eşit vatandaşlık sorunudur. Kan üzerinden beslenenler, eşit vatandaşlık istemeyenler, yıllarca Kürtleri sorun olarak, yük olarak görenler, ey zalimler, artık bu ülkede bizler de varız. Bu ülke sizin olduğu kadar bizim de ülkemiz. Bu bayrakta dedemin kanının kokusu var. Sen ne kadar haklarına sahip isen ben de o kadar sahibim. Bir Kürt olarak Edirne'den Hakkari'yi vatan olarak gören ve ay yıldızı bayrak altında Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olmaktan onur ve şeref duyan birisiyim. Ülkenin batısında olup doğusuna hiç gelemeyenler, ülkeyi sadece Antalya'dan, İzmir'den, İstanbul'dan ibaret görenler, rahat olun, biz varız. Ben ve benim gibi düşünen Kürtlerin sayısı o kadar çok ki, kalabalığız ki o kadar oldukça, bu ülkeyi biz var oldukça emin olun kimse bölemez. Rahat olun. Ben ve benim Kürtler ayrı bir devlet, ayrı bir eyalet veya özellik veya statü istemiyoruz. Biz aynı bayrak altında eşit vatandaş olarak yaşamaya başladık ve birlikte yaşamaya devam edeceğiz inşallah. Bazıları vatan millet Sakarya deyip Bingöl'le Hakkari'ye, Diyarbakır'a gelip oradaki vatandaşlarımızdan oy almak istemeyebilir. Ama rahat olun. Sizlerin adına bizler canımız parasına orada olacağız. O hal kalktığında, ana dilde öğrenim geldiğinde, cezaevlerinde ana dilde görüşmeler yapılmaya başladığında, büyükşehir yasası çıktığında sizler hep ne dediniz? Ülke bölünecek. Ülke elden gitti, bölündü. E bakın on üç, on üç yıla gidiyoruz. Vallahi ülke bölünmedi. Aksine ülke daha da büyüdü, genişledi. Kürtler P K K'dan ve K C K'dan ibaret değildir arkadaşlar. Kürtlerin talepleri de bunların üzerinden olmamaktadır. Kürtleri P K K ile, ile özdeştirmek Kürtlere hakarettir. AK Parti'nin muhatabı milletin ta kendisidir. Kürtlerin içerisinde en büyük siyasi oluşum AK Parti'nin bizzat kendisidir. Var olan talepleri P K K ile ilişkilendirmek Kürtlere hakarettir. Biz on iki yıldır doğru olduğuna inandığımız özgürlük adımlarını attık.
Elbette ki kandan beslenen gerek P K K'nın içerisinde gerek hala devletin içerisinde paralel yapı uzantıları sorunun çözülmesini istemeyecektir. Bu doğaldır ve aslında doğru yolda olduğumuzun da ispatıdır. Üç kendini bilmez korkağın yol kesmesi ve adam kaçırmasıyla çözüm süreci baltalanamaz. Şehit anneleri dağa çıkan çocukların yanında yer alıp P K K'ya karşı dik durabiliyorsa e çözüm sürecinin bereketidir. Bu anlamda çözüm sürecini destekliyor ve Diyarbakır meydanda çocuklarını isteyen annelere selam yolluyorum. Katkısı olan başta özgürlük mücadelesi veren Sayın Başbakanımız Recep Tayyip Erdoğan'a, Başbakan Yardımcımız Sayın Beşir Atalay'a, hükümetimize ve destek veren siyasi partilere, milletvekillerine, kanaat önderlerine ve sivil toplum kuruluşlarına Yüce Meclis önünde teşekkür eder, saygılarımı sunarım.
Teşekkür ederim.